Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkiye'nin en güzel on kadınından bahsedeceğiz. Listemizin ilk sırasında Farah Zeynep bulunmakta. Üniversiteye başlamaya hazırlanırken Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizi için teklif aldı. İngiltere'deki okuluna dönmesine üç gün kala deneme çekimlerinde başarılı bulunduğunu ve Aylin rolüne seçildiğini öğrendi. Bu dizide dört çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olan Aylin'i canlandırdı. Daha sonra Yılmaz Erdoğan'ın filmi Kelebeğin Rüyası'nda oynadı. Bu filmde başrolleri Kıvanç Tatlıtuğ ve Mert Fırat ile paylaştı. iki bin on dört senesinde Star T V'de yayınlanan Kurt Seyit ve Şura adlı dizide başrol oynadı. Ardından on dört Şubat iki bin on dörtte Kerem Dere'nin yönetmenliğini üstlendiği Bir Küçük Eylül Meselesi filminde Engin Akyürek ile başrolü paylaştı. Ayrıca oyuncu Barbie Prenses ve Rockstar animasyon filmindeki Prenses Azra'yı seslendirdi. Listemizin ikinci sırasında Berrak Tüzünataç bulunmakta. Berrak Tüzünataç, Türk sinema ve dizi oyuncusu. Liseyi Koç Özel Lisesi'nde okumuş, daha sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun olmuştur. Daha sonra Number One T V'de haber sunarak ekranlara Yılmaz Erdoğan'ın Organize İşler filmindeki ufak rolüyle de sinemaya adım atan Tüzünataç, Kanal D'de yayınlanan Ödünç Hayat'ta rol aldı. Elveda Rumeli adlı televizyon dizisinde Vahide karakterini canlandırmakta olan oyuncu dizinin yetmiş üçüncü bölümünde canlandırmış olduğu Vahide karakterinin öldürülmesiyle diziye veda etmiştir. Show T V'de yayınlanan Bu Kalp Seni Unutur Mu adlı dizide Yıldız karakterini canlandırdı. En son Biz Böyleyiz filminin hem hikayesini yazmış hem de başrollerinde birini oynamıştır. Listemizin üçüncü sırasında Aslı Enver bulunmakta. Kıbrıs Türk'ü bir baba ile eğitim için Türkiye'den Londra'ya giden bir annenin ikinci çocuğu olarak Londra'da dünyaya gelmiştir. on iki yaşına dek Londra'da yaşayan Aslı Enver daha sonra ailesiyle Türkiye'ye taşınmıştır. Kariyerinin başında T R T'de yayınlanan bir sitcom'da iki dakikalık bir rol almış, ardından aynı adlı kısa filmde oynamıştır. Ardından D Yapım'ın Kanal D iki bin on üç sezonu için hazırladığı Kayıp dizisinde Özlem Albayrak karakterine hayat vermiştir. İstanbullu Gelin adlı diziyle ekranlarda gördüğümüz Enver, Özcan Deniz ile birlikte başrolü paylaşmıştır.
Listemizin dördüncü sırasında Derin Mermerci bulunmakta. Derin Mermerci yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Babasının adı Mehmet Ata Mermerci, annesinin adı Ender Mermerci'dir. Yosun ve Tansa adında iki ablası vardır. Sadullah Sefa ve Ahmet Süha Mermerci adında iki amcası vardır. Babası Mehmet Ata Mermerci Türkiye'nin ilk tekstil kuruluşlarından Akfil Tekstil'in sahibidir. Babası bin dokuz yüz doksan iki yılında ölünce geriye yüz milyon dolarlık bir miras bıraktı. Derin Mermerci bir ara Cem Uzan ve daha sonra da Kaan Urgancı ile ilişkisi yaşadı. Derin Mermerci yirmi yedi Eylül iki bin on üç tarihinde Doğuş Yayın Grubu'nun eski C E O'su Cem Aydın ile evlendi. Elçin Sangu, on üç Ağustos bin dokuz yüz seksen beş doğumlu Türk oyuncu ve manken. Televizyon reklamlarında ve kampanyalarda yer almasıyla Türkiye'de en çok aranan ve en çok maaş alan ünlülerden birisi oldu. Oyunculuk kariyerine başlamadan önce Mersin Üniversitesi'nde opera bölümünde okudu. Televizyon dizilerinde yer almadan önce bir sahne oyuncusuydu. En çok Haziran iki bin on beşten Ocak iki bin on yedideki finaline kadar Star T V'de yayınlanan romantik komedi dizisi Kiralık Aşk'ta Defne rolüyle tanınmaktadır. iki bin on altıda saç şampuanı markasının yanı sıra Boyner mağaza zincirinin yüzü olmuştur. Listemizin altıncı sırasında Fahriye Evcen Özçivit bulunmakta. dört Haziran bin dokuz yüz seksen altı doğumlu Türk sinema ve dizi oyuncusu. Yaprak Dökümü dizisindeki Necla rolüyle ün kazanmıştır. Çalıkuşu'nda başrolü paylaştığı Burak Özçivit ile yeniden bu sefer bir sinema filmi Aşk Sana Benzer ile beyaz perdeye döndü. yirmi dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde oyuncu ve model Burak Özçivit ile İstanbul'daki Sait Halim Paşa Yalısı'nda evlendi. iki bin on yedi yılında Los Angeles merkezli BuzzNet isimli internet sitesinin açtığı dünyanın en güzel otuz kadını oylamasında dokuzuncu sırada yer aldı. iki bin on dokuz Nisan ayında Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin oğulları İstanbul Amerikan Hastanesi'nde dünyaya geldi. Çift oğullarına Karan ismini verdi.
Siren Ertan bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İzmir'de makine ressamı bir baba ile çeyizlik eşyalar yapan bir annenin kızı olarak doğmuştur. İzmir'den bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'a ilk geldiği dönemde Mudo'nun sahibi Mustafa Taviloğlu'nun yanında çalıştı. iki bin dokuz yılında Beykent Üniversitesi'nin iletişim ödülleri kapsamında Moda Onur Ödülü'ne layık görüldü. Siren Ertan beş yıllık flörtün ardından on dört Şubat iki bin altı tarihinde Rotterdam'da Gökhan Çarmıklı ile evlendi. on altı Ekim iki bin on beş tarihinde boşandı. Siren Ertan iki bin on altı yılının ortalarından itibaren Ersin Kayalar adlı iş adamıyla birliktedir. yirmi sekiz Nisan iki bin on sekiz tarihinde evlenmişlerdir. Listemizin sekizinci sırasında Yasemin Özilhan bulunmakta. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz seksen beş Hamburg doğumlu Türk oyuncu ve eski model. Aşk Oyunu dizisinde Ekin Serbest Teksoy ve Doktorlar dizisinde Ela Altındağ karakteriyle tanınmıştır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümü mezunu Ergene, on altı Temmuz iki bin on birde İzzet Özilhan'la evlenmiştir. Emine isminde iki bin on iki doğumlu ve Ela isminde iki bin on üç doğumlu iki kız çocuğu vardır. iki bin sekiz yılından beri oyunculuk yapmayan Özilhan, iki bin on dokuz yılında Mucize Doktor adlı dizide Doktor Ela rolüyle konuk oyuncu olmuştur. Listemizin dokuzuncu sırasında Serenay Sarıkaya bulunmakta. bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Türk oyuncu ve model, Plajda adlı bir sinema filminde rol alarak oyunculuğa adım attı. İlk oyunculuk deneyimini Şaşkın filmiyle kazanan Sarıkaya sonrasında Plajda filminde rol aldı. Dizi ve sinema filmlerinde oynamasının yanı sıra Sarıkaya reklam filmlerinde de yer aldı ve bazı önemli markaların da reklam yüzü oldu. Bugüne kadar iki Altın Kelebek Ödülü dahil olmak üzere çok sayıda ödül kazandı. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Sarıkaya, Fi dizisinde Duru karakterini canlandırdı.
Listemizin onuncu sırasında Tuğba Büyüküstün bulunmakta. beş Temmuz bin dokuz yüz seksen iki doğumlu Türk oyuncu. iki bin üç yılında Aydın Bulut'un yönettiği ve Kanal D'de de yayınlanan Sultan Makamı adlı dizinin son dört bölümünü oynayarak dizi oyunculuğuna başladı. yirmi sekiz Temmuz iki bin on bir tarihinde Paris, Fransa'da kendisi gibi oyuncu olan Onur Saylak ile evlendi. on dokuz Ocak iki bin on iki tarihinde ikiz kızlarını dünyaya getirdi. Kızlarına Toprak, Maya isimlerini verdi. Evlilikleri beş Haziran iki bin on yedide sona erdi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.